Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LedNoob. Bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız. Benim hesabım vardı, hesaba ulaşamadım. O yüzden bunda oynuyorum. O zaman hemen başlayalım. Hmm. Bu ne lan? Ha. Kart mı? <laughs> Ben kafam gitti. Neyse hemen. Şut eğitimi. Abi normalde ben arkadaşlar biliyorum. Ama hani beni başka biri olarak görüyor. O yüzden. Yoksa hani yani kaleci de bok gibiymiş bu arada. Bundan kötü kaleci görmedim. Ben onu tutardım. Hmm. Pas eğitimi. Ya kolay da. Hani yani arkadaşlar birazdan maça geçeriz. Santraları bitirelim. Hı hı. Verdiğim pası atışma pas. Bu pek etik bir davranış. Etik diyorum, tövbe tövbe. Yani pek yararlı bir davranış gibi durmuyor sebep. Hani başka biri alır falan, alır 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 falan. O yüzden. Bana gümüş oyuncu verecekmiş öyle diyor. Drop. Takımın açıldı. Şimdi artık adam yiyebilirsin. Tövbe estağfurullah. Ben de bazen saçmalıyorum. Bu benim timimmiş. Evet. altmış sekizliği getireyim tabii ki oğlum. Tamam. Hadi bekle bekle. Hayır abi ben mal mıyım? Ben takımı düzenleyeceğim diyor. Oynayayım şunları. Top sürme eğitimi. Hareket tuşuna basacağım. Top da bende olacak. Yani bundan daha kolay bir şey yok. Hareket etme tuşu var bir tane. Ona basıyorum. Bak top sürme işte.
Sprint ha, sprint. Hop, yani sprintle geçerim ben bu adamı. Bravo. Engellerden kaçıyor. Şut. Evet, dünyanın en yavaş şutunu attık. Bir de sevinç yapıyoruz mal gibi. Allah'ım, dünyanın yani en yavaş şutu. Dedem atsa daha hızlı atar. Öyle diyeyim. Savunma diyor. Lan defans. Sergio Ramos değil mi? Bize Sergio Ramos veriyor. Defans. <clears throat> Sergio Ramos da bu arada en iyi defanstır. Van Dijk daha kötü yani. Sergio Ramos bir, Van Dijk iki öyle diyeyim. Hop. Böyle olurlar. Böyle alırlar. Allah. Bu Mbappe mi lan? Nedense benzettim. Aa, ne olur ne olur kapak. Yani savunacaksın. Savunacaksın. Kaleni neden savunmayasın? Hadi hadi bekletme adamı. Takımımı alayım da sal beni. Tamam. Çalıştır. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Çalıştır. Tamam. Ha, oh be, sonunda şimdi. Bu kale. Değiştireceğim. Bu stoper stoper. Yok tamam. Ee, heh, S L K değiştir. Seni ekle. Oh be. Ee, değiştir sağ kanatı. Yok sağ kanat yok başka. Şaka mısınız? Hı. Değiştir orta saha. Sen gel abi. Tamam çok iyi. Bunu bilmiyorum ya. M O. Ama elimizde iki tane M E O var. Ben Potsu koyuyorum. Evet takımı çok iyi bir şekilde. Hadi ya. Tam oldu aslında. S L B. Hmm.
Stoperle değiştirelim. Yani stoperle de değiştirdik. Ben de yani şey rastgele otur okuyorum. Stoper. Bekle anne. Stoper. Değiştirebiliyor muyuz? Senden daha yüksek var mı? elli sekiz seni alalım buraya da. Tamam, şu anlık kadro. Ah, seni de değiştirebiliriz. Ee, tamam elli yediye seni koyalım. Irkçılık yok bizde. Evet. E, lütfen favori ligini seç. E, tamam bekle. Sadece bekle. Tamam vereceğim. Sadece ne olur ne olur. Hmm, ben bir La Liga seçeyim. La Liga seçeceğim, La Liga. Bulabilirsem seçerim. Bunlar ne ya? La Liga, La Liga, La Liga. Uluslararası ha. Aa, bir dakika, uluslararası. Aha, anladım. Premier Lig yok. Ha, La Liga.
Amiga.
Hmm, tamam. Kullanıcı adı. Led Noob. Devam et. Tamam. Al. Anne tamam. Ee, hemen bir santra görevini tamamlayıp bırakacağım, söz. Ödülleri. Tüm çalışmaları tamamladım. Ödül olarak sekiz golü kalmamış. Anne bu santrayı bitireyim. Vereceğim söz. İspanya. Boy. Tamam. Ben direkt takıma gireceğim. Gen altmış altı da aslında takımım. Otomatik kur. Otomatik kur doğru. Hop, tamam. Hmm. Bekleyin. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bir santra daha yapalım, videoyu bitireceğim çünkü annem telefonu istiyor. Ben kendime telefon alayım arkadaşlar, rahat rahat. <clears throat> <coughs> Video çekeceğim.
Satın almak satın almamalıyım, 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 almamalıyım.
<coughs> Söz veriyorum. Her gün bir video.
Eşyasını galiba alacağım.
Belki iki üç şanslıysanız ya da şanslıysak işte.
Teşekkürler. Galiba köpek gördüm. Ben para kaybettim. Bu bir dövme makinesi. Anında istediğiniz dövmeyi seçiyorsunuz, tıklıyorsunuz.
Hemen şu santrayı yapalım, anneme vermem gerek.
Ondan sonra dövmeler oluyor. Abi çok iyi değil mi ya? İstediğin dövmeyi istediğin an yapıyorsun.
Hop.
Bu ne? Bu gelmiş. Hadi kargo açılışı. Kutu açılışı.
Hop. Bu ne?
Aa, bu galiba bir kedi köpek çantası gibi bir şey.
Ne oluyor? Ha.
Köpek olmaz da kedi çantası herhalde.
Anladım. Hoppa.
Evet.
Gol.
Evet, evet. Şu kedinin tatlılığına bakar mısınız? Yalnız oradan yolculuğa çıktı ve bize doğru çıktı.
Seni döverim, beni ezemezsin kaleci.
Karşıda. Bunu galiba internetten satın alamayız.
A, gitti. Evet, beni ezemezsin.
Ama inşallah hiçbirimizin de ihtiyacı yoktur. Şu an aa, evet, tam düşündüğüm şey peruk.
Hop gol.
Ben bir an başka bir şey yapacak zannettim.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
İnşallah hiç ihtiyacımız olmaz.
Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dövmeler Yani bu da dövme dolabı.
Arkadaşlar bir dakika. Anne ödülü alıp vereceğim sana.
Tahtadan bir deste kutu ne? Abi şu an çok şaşırdım, bir saniye.
Ödül alıp vereceğim.
Tamam, kaldırıyorum.
Arkadaşlar ödül alalım.
Şu anda kutu mu?
Videoyu kapatırız.
Aa, içinde ödül yok galiba.
<coughs>
Çok iyi. Ben evde böyle kutu Bu ne?
Tamam evet arkadaşlar. Hmm. Eğer videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Küçük küçük Aa, ben biraz dalgamın küçüğü olabilir. Bunu bilemedim. Envanterimizde olur mu?
Ee,
Bütün köpek
arkadaşlarımın kanallarına da abone olun.
montu var. Ya anladım.
Görüşürüz.
Onları soğuk tutmak için yani.
Bye. Bye.